Selamun Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere üst çubuk simgelerini nasıl düzenleyebiliriz ondan bahsedeceğim. Hemen çalışmamıza geçelim. Sanal tablette uygulamamı görüyorsunuz. Burada dört tane sayfa oluşturmuştum. Şimdi üst tarafta bakın iki tane bölüm var. Burada üst çubuk simgeleri var iki tane. Bunları nasıl kapatabiliriz veya değiştirebiliriz veya nasıl kullanabiliriz? Şimdi onlardan bahsedeceğim. Bunun için tasarım kısmına giriyoruz. Üst çubuk simgeleri kısmı var. Yalnız siteyi Türkçe'ye çevirirseniz daha iyi olur. Chrome'dan girdikten sonra Türkçe yaparsanız tamamen Türkçe olacaktır. Dikkat ederseniz etkin simgeler demiş sol tarafta. dört tane. Yalnız bizim iki tane görünüyor burada dikkat ederseniz. Bunları tek tek işleyeceğim şimdi. Bunların hepsini sağ tarafa alıyorum. Ve kaydediyorum. Şu an hiçbir simge yok. Uygulamamızı tekrar açalım. Bakın üst taraf kapandı. Yani bu simgeleri isterseniz kullanmayabilirsiniz. Şimdi şu kısımdan bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi buradan mail gönderme bölümü. Buraya yolladıktan sonra ayar yapacağız. Alt taraftaki kalem işaretine tıklıyoruz. Şu an varsayılan olarak olduğu için burada gözükmeyecektir. Bunu değiştireceğiz. Mesela ne yapabilirsiniz? Buraya tıklandığım zaman internet adresi açabilirsiniz. Ne demiş bakın burada? E-posta göndermek için bu şekilde hemen girin diyor. Burayı kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Tabi burada kime gönderilecek kısmını değiştirmeniz gerekiyor. Kendi mail adresinizi yazmanız gerekiyor yani. Biz şimdilik bunu yazalım. Kaydet diyorum. Eğer o mail adresini girmezsek etkin olmayacaktır. Tekrar taşıyalım. Kaydedelim. Evet, şu an düzenli, sıkıntı yok. Tekrar uygulamayı açalım. Bakın şu an aktif duruma geldi. Buradan basıyorum. Şu an e, uyarı veriyor. Mail gönderme kısmı. Eğer siz telefonunuza denerseniz sizin mail gönderme sayfanız büyük bir ihtimal açılabilir. Bu şekilde kullanıyoruz. Genelde bu kullanılmıyor. Bunu atıyorum. Hatta şöyle dursun. Daha sonra diğerlerini tek tek anlatalım. Bu kısma giriyorum. Bu kısımda ürünler, bakın şurada ürünler sayfası vardı. Burayı aktif etmek için kullanılıyor. Yani kategori oluşturacaksınız. Ben araba şeklinde kategori oluşturdum. Daha sonra bir tane de araba şeklinde bir ürün girdim. Şimdi bu ürünleri ne yapacağım ben? Üst tarafta hemen hızlıca arattırmaya çalışacağım. Yani şunu yüklüyorum. Önce bir kaydedeyim, burada dursun. Sonra içine girelim. Buradan varsayılan demiş. Bunu çalıştırmak için web'i aç diyeceğiz. Ve şuradaki linki buraya yapıştıracağız. Yalnız İngilizce yaparsanız daha iyi olur. Böyle kopyalayalım. Arada boşluklar çıkartıyor çünkü. Buradan yapıştır diyorum. Şimdi kaydediyorum.
Artık kayıt olduğu için geri gidiyorum. Tekrar uygulamayı açıyorum. Bakın burada sayfa bastığım zaman hemen ürün arama kısmına gelmiş oluyor. Daha önceki videolarımda ürünlerle alakalı bölümle ilgili nasıl çalışacağınızı anlatmıştım. O yüzden buranın detayına girmiyorum. İsterseniz tekrar Türkçe yapalım. Daha iyi anlamanız için. Diğer bir bölüm. Burada sosyal paylaşım yeri kaydediyorum. Bakalım böyle olduğu zaman direkt ne yapacak? Uygulamamızı açalım. Bakın paylaşım yeri geldi. Bastığım zaman hemen Facebook kısmına gelmiş oldu. Evet dedim. Tekrar girelim. Bakın varsayılan olduğu için direkt Face'e yönlendiriyor. İsterseniz web'i aç diyorsunuz. Bakın buradan WhatsApp'a da yönlendirme yapıyor. Bu şekilde adresi girebiliyorsunuz. İsterseniz bunu açık bölüm, yani sizin bölümleriniz varsa, sayfalarınız varsa oraya da yönlendirme yapabiliyorsunuz. Ben başka bir şey yapmayacağım. Mantığını anlamışsınızdır. Daha sonra şu kısma geliyoruz. Bakın dört tane alabiliyor diyor. Kaydediyorum. Şimdi tekrar uygulamamızı yenileyelim. Bakalım simgemiz çıktı. Demek ki varsayılan olarak bakalım neymiş. Bastığımız zaman bakın uygulamayı kapattı. Girdiğimiz zaman eğer varsayılan olarak değil de başka bir şey yaparsanız farklı bölümlere de gidebilirsiniz. Ben buradan hiçbir değişiklik yapmayacağım. Direkt olarak uygulamayı kapattınız, zaten gördünüz. Daha sonra şu kısmı atıyorum. Yerine şu kısmı getirelim. Arama bölümünü. Kaydedelim. Bakalım şimdi uygulamamızı açalım. Bakın burada arama yeri geldi. Bastığımız zaman burada arama kısmı devreye giriyor. Buradan kelime yazdığımız zaman uygulamamızın içinde gerekli olan sayfalar karşımıza çıkıyor. Tabi bunun içinde farklı şeyler lazım. Arama yapılacak kelimeleri de girmek gerekiyor. Onları da inşallah ilerleyen derslerimizde sizlere bahsetmeye çalışacağım. Arama şekli böyle girelim. Bakalım içinde neler var. Dikkat ederseniz resmini falan değiştirebiliyorsunuz. Aksiyon varsayılan demiş. Zaten varsayılan arama bölümü zaten bu. Yani bunları isterseniz kaldırabilirsiniz. Nerede arama yapacağını falan gösteriyor, araştırma yapacağını. Buradan geri diyorum. Burayı da iptal edelim. Daha sonra kişi ekleme bölümü var. Burayı kaydedelim. Tekrar uygulamaya girelim. Buradan kişi ekle bölümü bastığımız zaman böylece kişi kendini kaydettirebiliyor sizin uygulamanızın içinde. Böyle bir bölüm. Bu şekilde gayet düzgün kullanabilirsiniz. Tabii uygulamanızda kişi kaydedeceksiniz. Burayı da iptal edelim. Ve son olarak Şurası. Kaydedelim. Bakalım uygulamayı açalım. Varsayılan olarak gözükecek mi? Evet. Bakın basıyorum. Bir yazı geldi karşımıza. Şuradan tekrar düzenleyelim. Bakın ne diyor burada? Yeni kullanıcılara bir başlangıç bildirimi gösterebilirsiniz demiş. Bildirim yani başlık yazıyorsunuz. Ben burada başlık ve altyazı yaptım. Kaydediyorum. Tekrar uygulama başlatıyorum. Bakın burada hemen başlandığı zaman mesaj göründü. Açıyorum. Merhaba, hoş geldiniz diye direkt geldi. Direkt H T M L'ye bağlandı. Buradan tekrar girelim. Bakın uygulama demiş. Uygulama içinde. Simgeye varsayılan eylemi denemek için de diyor. Tekrar bunu yapıştırabilirsiniz demiş. Ha, bunlara gerek var mı? O da ayrı bir mesele. Bu kısımları kullanmak istemiyorsanız dediğim gibi bunların hepsini sağ tarafa sürüklersiniz. Ve daha sonra da kaydettiğiniz zaman uygulamanızda bu bölüm kapanacaktır. Ve kendinize has güzel bir uygulama da yapabilirsiniz. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.